Mobil video edit programları içerisinde son günlerde popülerliğini iyice arttıran bir uygulama, CapCut uygulaması. CapCut uygulaması özellikle sosyal medyada video hazırlayanlar için artık vazgeçilmez bir uygulama halini almış durumda. Şimdi bu videoda da yeni bir seriye başlıyoruz ve CapCut uygulamasını ilk önce genel hatlarıyla birlikte anlattıktan sonra diğer videolarımızda da popüler videoların nasıl CapCut üzerinden hazırlandığını anlatmaya çalışacağım. Videomuza geçelim ve CapCut uygulamasını genel hatlarıyla görmeye başlayalım. İlk etapta bizi şu şekilde bir ana sayfa karşılıyor. Burada zaten uygulamamız Türkçe, yeni proje kısmı var. Bir de şurada sağ üst köşede iki tane ikon var. Burada ön belleği temizle kısmı bizi biraz ilgilendiriyor ve bir de varsayılan bitiş ekle. Bunu biraz sonra zaten göreceğiz. Edit yaptığımız videoların sonuna uygulama otomatik olarak varsayılan bir bitiş ekliyor. CapCut'ın logosunun olduğu bir bitiş ekranı. Bunu buradan açıp kapatabiliyoruz şu şekilde. Bir de ön belleği temizleyebiliyoruz buradan. Ben iptal ediyorum şimdi. Bir geri geldiğimiz zaman ana sayfamızda bir de ayrıca şurada uygulamayı ufak ipuçlarını veren bir öğretici kısmı var. Burayı da isterseniz burada başlıklara dokunarak kısaca görebilirsiniz. Ana sayfada bir de yeni proje kısmımız var. Yeni bir video edite başlarken şuradan yeni projeye dokunuyoruz ve buradan rehberimizden video veya fotoğraf seçmemizi istiyor. Şuraya bastığımız zaman fotoğraflarımız, şuraya bastığımız zaman da videolarımız geliyor. Ben örnek olması için stok sitelerinden iki tane video indirdim. Öncelikle bir tanesini şurada seçiyoruz. Ekleye basıyoruz. Şimdi videomuz bu şekilde. Şuradan zaten direkt hemen oynatabiliyoruz videomuzu. Durduralım. Şöyle parmağımızla bar kısmını sağa sola kaydırarak videoda istediğimiz kısma gelebiliyoruz. Videomuzun şurada kapak kısmı var. Videomuza bir kapak oluşturmak istiyorsak şurada videomuzu sağa sola oynatarak istediğimiz kısmı kapak olarak kullanabiliyoruz. Mesela şurada ben şurayı geldim, belirledim, kaydete bastım. Videomuzun kapağı artık az önce seçtiğimiz görüntü olmuş oluyor. Bunu kaldırmak istersek de sıfırla deyip yeniden yapabiliyoruz. Ayrıca videomuzda bir ses mevcutsa şuradan klip sesini kapat deyip onu da buradan kapatabiliyoruz. Şimdi alt tarafta hemen dört tane bölüm görüyoruz. Sesler, efektler, çıkartıldı ve seslendirme. Sesler kısmından uygulama içerisindeki hazır sesleri kullanabiliyoruz videomuzda. Hemen şuradan çarpıya dokunarak çıkabiliriz geriye. Efektler kısmı var. Burada da yine ses efektlerini e, kullanabiliriz. Örneğin şuradan Şu şekilde birçok ses mevcut. Şuradan yine çarpıya basarak sol üst taraftan geri gelebiliyoruz. Şurada projeniz oldu da ana sayfaya döndünüz. Projeniz şurada otomatik olarak kaydediliyor. Kaldığı yerden dokunduğunuz zaman proje kısmına kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Hemen seslere tekrar devam edelim. Ses ekle demiştik. Efektler bu şekilde. Çıkartıldı dediğimizde yine sizin telefonunuzda kayıtlı olan herhangi bir videonun müziğini kullanmak istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. Sadece sesi içe aktar kısmına dokunduğunuz zaman bu videonun sesini sizin bu şu anda editlediğiniz videoya ekleyebiliyorsunuz. Seslendirme kısmı da yine dokunuyoruz ve mikrofon ikonu geliyor. Eğer videonun altına herhangi bir ses kaydı yapmak istiyorsanız şu mikrofon ikonuna basılı tuttuğunuz zaman şu şekilde kaydınızı yapıp videonun altına ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra sağ alt taraftan şuradan OK'ye bastığımızda alt tarafa ses eklenmiş oluyor. Mikrofon ikonuna basılı tuttuğunuz zaman şu şekilde kaydınızı yapıp videonun altına ekleyebiliyorsunuz. Ben durduruyorum ve şöyle sese dokunup şuradan sile basıp sesi kaldırıyorum şimdilik. Ana menüye dönmek için hemen şuradaki ok tuşuna bastım ve şimdi de onlardan biraz bahsedelim. Burada öncelikle düzenle kısmı bizi karşılıyor. Hemen düzenle kısmına girdiğimiz zaman videoyu bölmek için hızını arttırmak, ses düzeyini arttırmak, animasyon eklemek veya mevcut bir parçayı silmek için veya arka planı kaldırmak için seçenekler mevcut. Yine daha çok seçenekler de var. Düzenle, filtreler gibi birçok seçenek burada mevcut. En basitinden bölmek için mesela şurada örneğin videomuzu şuradan bölmek istiyoruz. Şurayı ayarladığım zaman gelip böle bastığımda otomatik olarak hemen video parçalar halinde bölünüyor. Yine video parçasını seçtikten sonra hız kısmına dokunduğumuzda normal hız, şuradan hızını kendimiz ayarlayabiliyoruz. Hangi hızda o parçanın ilerlemesi gerektiğini şuradan OK'ye bastığımız zaman ayarlıyoruz. Şu şekilde hemen göstereyim. Bu şekilde videoyu oynatabiliyoruz. Hemen şu üst taraftan geri gel dedik. Geri aldık e, kırpma işlemini. Tekrar şurada parçaya dokundum, hıza bastım. Kavisli kısma geldiğim zaman da buradan da çeşitli hızlandırma seçeneklerini uygulayabiliyoruz. Ses düzeyini yine videomuzun veya herhangi bir parçanın, kesmiş olduğumuz parçanın ses düzeyini de buradan ayarlayabiliyoruz. Animasyon ekleyebiliyoruz. Bunları dediğim gibi ilerleyen videolarımızda daha detaylı olarak göstereceğim size. Mesela şurada şu kestiğim parçaya animasyon eklemek istiyorum. Düzenleye geldim, animasyona dokundum, iç dedim. Buradan birçok animasyon seçeneği bizi karşılıyor.
İnanın o kadar çok seçenek var ki yani bilgisayarınızda yapmış olduğunuz o profesyonel edit programlarında bulamayacağınız birçok seçeneği burada bulmanız mümkün. Hemen ben hızlı olması için bir tane seçiyorum. Bu şekilde animasyonun süresini de buradan azaltabiliyorum. OK dediğim zaman hemen oynatalım. Şu şekilde hem hızlı çekim hem animasyon uygulayabiliyoruz. Daha sonra tekrar düzenleye gelelim. Burada herhangi bir parçayı mesela silmek istiyorsak düzenleye geldikten sonra sile bastığımızda o parçayı yine silebiliyoruz. Şu üst kısımdaki geri al düğmesine dokunduğumuz zaman da o parçayı tekrar geri alabiliyoruz. Yine düzenleme kısmında arka plan kaldırma seçeneği var. Oraya dokunduğumuz zaman arka plan kaldırılıyor. Gördüğünüz gibi arka planı kaldırdı ve video şeffaf bir hale gelmiş oldu. Düzenle kısmı var. Yine buradan döndürme, yansıtma, kırpma işlemlerini yapabiliyoruz. Mesela kırpa dokunduk. Burada videomuzu şu şekilde dokunarak, sağdan soldan dokunarak kırpabiliyoruz. OK dediğimiz zaman da bu şekilde videoyu kırpmış oluyoruz. Hemen geri alalım yine. Şuradan menüye sol taraftaki oka basıp tekrar bir geri dönebiliyoruz. Yine filtreler mevcut burada. Buradan yine video görüntüsünü filtreler yardımıyla değiştirebiliriz. Şu şekilde üzerinde hazır oynamalar yapabiliriz. Yine ayarla kısmından parlaklığını, kontrastını, doygunluğunu, pozlamasını, keskinliğini falan şöyle seçmek suretiyle istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Ve yine şuradan OK'ye bastığımız zaman o video parçasına veya videonun tümüne bunu uygulayabiliyoruz. Maskeleme kısmında da yine video ile ilgili video geçişlerini falan ayarlayabiliyoruz. Düzenle kısmımızda kroma anahtar özelliği var bir de. Arka planı yeşil olan green screen dediğimiz videoların arka planını silmeye yarıyor. Sabitle özelliği var. Sabitle özelliğinde böyle sallanan çekim yaparken kamerayı çok salladınız diyelim. Bu sallantıyı sabitlemek için, durdurmak, stabil bir hale getirmek için bu kısmı kullanıyoruz. Bunları dediğim gibi detaylarını zaten ayrı ayrı çekeceğimiz videolarla da anlatacağız. Şu anda genel hatlarıyla hızlıca bahsetmeye çalışıyorum sizlere. Opaklık kısmı yine videonun görüntüsüyle alakalı. Ses efektleri yine buradan çeşitli ses efektlerini uygulayabiliyorsunuz videomuza. Videoyu ters çevirebiliyoruz. Mesela şu anda çeviriyor. Şöyle videoyu ters çevirdik. Şuradan geri aldan tekrar eski haline çevirebiliriz. Ve dondur seçeneği var. Burada da istediğiniz video parçasını, kısmını bu şekilde dondurabilirsiniz. Seçtikten sonra dondura bastığınız zaman şu şekilde video hareketsiz şekilde o kısmı geçecektir. Daha sonra Video oynamaya kaldığı yerden devam edecektir. Yine videonuza alt kısımdaki metin kısmına dokunduğunuzda videonuzun istediğiniz parçasına veya bütününe buradan e, metin ekleyebilirsiniz. Metin ekle kısmına dokunduktan sonra ekrana gelen kısma bildiğim bu yazalım mesela. Daha sonra şuradaki stillerden, yazı karakterlerinden herhangi birini seçebilirsiniz. Örneğin rengini kırmızı yaptık. Şurada şablonlardan birini seçip bu hale çevirebiliriz veya yazı tiplerini de değiştirebiliriz şu şekilde. Şu şekilde yaptıktan sonra şu sağ alt köşedeki kısma basılı tutarak şöyle parmağımızı istediğimiz gibi büyütebiliriz. Bu şekilde de kullanabiliriz. OK dediğimiz zaman yazı burada belirecektir. İsterseniz şunu yazı ya böyle parmağınızla basılı tutup istediğiniz kısma da taşıyabilirsiniz. Veya bir defa dokunduktan sonra şu kenarına parmağınızı basılı tutup şöyle istediğiniz kısma kadar bunu çekebilirsiniz. Ta baştan diyelim sona kadar bunu bu şekilde oynatabilirsiniz. Yine efektler ekleyebileceğimiz bir kısım var. Burada bir sürü hem trenddeki efektler olsun, temel efektler veya diğer çeşitli efektleri buradan seçip videonuza uygulayabilirsiniz. Yine format kısmı var. Videonuzun formatını videoyu seçtikten sonra format kısmına gelip video formatını değiştirebilirsiniz. Örneğin siz Instagram için, TikTok için bir video hazırlıyorsunuz. Bunu on altıya dokuz değil de dokuza altı kısmına boyutlandırabilirsiniz. Birebir yapabilirsiniz kare. Ee, bu şekilde buradan istediğiniz boyutu belirleyebilirsiniz. Editlediğiniz videoya farklı bir video daha eklemek isterseniz şuradan artıya dokunduğunuz zaman yine rehberiniz gelecektir. Hemen buradan farklı bir videoyu seçip ekleye dokunduğunuzda şu şekilde videoyu diğer videonun sonuna ekleyecektir. Ama siz yine parmağınızla basılı tutarak istediğiniz kısma bu yeni eklediğiniz videoyu da şu şekilde taşıyabilirsiniz. Bıraktığınız zaman zaten o getirdiğiniz yere yerleşecektir. Veya mevcut videonun altına, yani yanına değil de videonun altına üst üste bindirme yapmak istiyorsanız videoları burada bindirme seçeneği var. Buna dokunduğunuz zaman şurada bindirme ekle geliyor. Bindirme ekleye dokunuyoruz ve videonuzun altına eklemek istediğiniz videoyu seçip ekle diyorsunuz ve altına da bu videoyu alıyor ve şu şekilde videolarınızı alt alta eklemiş oluyorsunuz. Örneğin şurada hemen şuradan videoyu başlatalım. Videonuz oynarken daha sonra bindirdiğiniz video ekrana gelecektir. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ve son olarak video editimiz tamamlandıktan sonra sağ üst tarafta iki tane ikon var. Biri editinizi tam ekranda izlemenize yarıyor. Şuradan hemen sağ alt köşedeki iki oka dokunduğumuz zaman tekrar eski haline dönüyor.
Ve işlem tamamsa da şu sağ, sağ üstte yine yukarıya bakan oka dokunduğumuz zaman çıktısını almamız için gerekli ayarlamaları yapacağımız ekran geliyor. Buradan da çözünürlüğünü ayarlayıp işte yedi yüz yirmi p, dört yüz seksen p, bin seksen Full H D, kare hızını işte otuz, elli, altmış, yirmi beş ayarladıktan sonra bize şurada tahmini dosya boyutunu söylüyor. Burada mesela bu edit için yüz altmış beş megabayt tahmini tutacağını söylüyor. Dışa aktar dediğimiz zaman artık editleme işlemi şu şekilde başlıyor. Bu editleme işleminin süresi sizin telefonunuzun performansına bağlı olarak süresi değişecektir. CapCut uygulamasıyla ilgili anlatacağım genel hatlar bunlar. Bundan sonra yeni bir seriye başlıyoruz ve CapCut'taki tüm popüler videoların nasıl yapıldığını sizlere tek tek anlatmaya çalışacağım.